Anahtar diyorum, nerede?
Beyefendi lütfen biraz sessiz olur musunuz?
Bacım sen de beğenmiyorsan taksi tut ya. Allah Allah. Mehmet! Ha! Dükkana gidiyorum, otobüsteyim. Anahtarı ne yaptınız? Anahtar diyorum. Kim? Mahmut abim ölmüş. Anahtar Mahmut abi de miydi? Neredeydi? La anahtar nerede diyorum, dükkana gideceğim diyorum ya.
Bakın böyle bağıramazsınız. Otobüs burası yani hepimiz kullanıyoruz.
Bacım anahtar yok, anahtar. Dük dükkana gidiyorum. Nasıl gireceğim dükkana?
Ya bana ne? Yani inince arayın, mesaj atın.
Ha mesaj. Mes Mehmet! Mehmet dur, mesaj atıyorum. Mehmet! Anahtarı ne yaptınız? Dükkana giremiyorum.
Allah'ım mesajı da sesli atıyor.